Herkese merhaba, Marketajani kanalıma hoş geldiniz. 19-25 Eylül haftanın yıldızları ürünlerine birlikte göz atalım. Yarım yağlı süt 4x1 litre 14 lira 95 kuruş. Torku markasının 600 gram tahini 14 lira 95 kuruş. Peynes markasının tam yağlı taze beyaz peyniri 500 gram 9 lira 95 kuruş. Çokça markasının 384 gram çiğ köftesi 3 lira 25 kuruş. Çerezya markasının tuzlu tuzsuz 250 gram çekirdeği 5 lira 45 kuruş. Olips markasının aromalı sert şekeri 28 gram 1 lira. Eti markasının Ahenk gurme sütlü çikolatalı gofreti 50 gram 1 lira 50 kuruş. Dimes markasının sıkma portakal suyu 250 ml 2 lira 95 kuruş. Tursil markasının sıvı çamaşır deterjanı 380 ml 24 lira 95 kuruş. Altılı Mistral kağıt havlu 8 lira 50 kuruş. Bozbey markasının Ezine tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri 19 lira 95 kuruş. Karlıdağ markasının 950 gram tereyağı 45 lira 95 kuruş. Birşah markasının 200 ml ayranı 60 kuruş. Tarabya markasının telli eritme peyniri 500 gram 14 lira 90 kuruş. Akçasaray dondurulmuş dana akçaabat köftesi 500 gram 22 lira 45 kuruş. Ünal markasının eski kaşar peyniri 250 gram 11 lira 95 kuruş. Milk'ten sürülebilir beyaz taze peynir 200 gram 3 lira 95 kuruş. Milk'ten markasının çikolata kaplı kek sütü 33 gram 1 lira 10 kuruş. Piliç döner 200 gram 4 lira 60 kuruş. Piliç nugget 380 gram 4 lira 75 kuruş. Piliç nugget 300 gram 3 lira 75 kuruş. Gelenek buğday unu 2 kilogram 6 lira 95 kuruş. Dana kavurma 250 gram 18 lira 95 kuruş. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma 100 gram 12 lira 95 kuruş.
Dondurulmuş soğan halkası 450 gram 4 lira 95 kuruş. Nimet süt kaymaklı kurabiye 400 gram 5 lira 75 kuruş. Yöremce yaprak kırmızı mercimek 250 gram 19 lira 95 kuruş. Yöremce beyaz nohut 1000 gram 11 lira 90 kuruş. Kaşıkla dana etli Kayseri mantı 500 gram 9 lira 95 kuruş. Yöremce iri pilavlık bulgur 2500 gram 9 lira 95 kuruş. Ovadan Gönen bölgesi mahsulü baldo pirinç 1000 gram 10 lira 95 kuruş. Bendo yumurtalı erişte 500 gram 3 lira 25 kuruş. Ustasından çorba çeşitleri 1 lira 10 kuruş. Galle markasının kornişon turşusu 330 gram 4 lira 25 kuruş. Şimdi de 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde indirimli ürünlere göz atalım. Yudum ayçiçek yağı 1 litre 9 lira 95 kuruş. Nestle çikolata paketi 4'lü 60 gram 10 lira 95 kuruş. Elseve şampuan çeşitleri 400 ml 8 lira 45 kuruş. Papia 8'li tuvalet kağıdı 9 lira 95 kuruş. Head & Shoulders şampuan 600 ml 16 lira 95 kuruş. Elidor şampuan çeşitleri 350 ml 7 lira 45 kuruş. Veet tüy dökücü krem ve Veet ağda bandı 12'li 9 lira 95 kuruş. Kotex 18'li pet 9 lira 90 kuruş. L'Oreal nemlendirici krem, L'Oreal makyaj temizleme suyu 14 lira 95 kuruş. Doğuş tiryaki siyah çay 500 gram 11 lira 50 kuruş. Namet dana kangal sucuk 200 gram 8 lira 95 kuruş. Binboğa çiçek balığı 460 gram 11 lira 90 kuruş. Marmara Birlik yağlı salamura doğal siyah zeytin 500 gram 9 lira 95 kuruş. Jacobs Monarch kahve 6 lira 95 kuruş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.